Merhabalar, hoş geldiniz. Geçen haftadan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine benim cilt bakım ürünlerim üzerinden. Son dönemde en revaçta olan e, ürünlerin kullanımı ne kadar doğru, nasıl kullanmalıyız, içerikleri nasıl olmalı? Yine bunlarla ilgili çok sevgili dermatoloğumuz Ömer Çay'dan bilgileri almaya devam edeceğiz. Tekrar hoş geldin Ömerciğim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Anlatalım o zaman.
Merhaba. Şimdi şu serumlarımı sormak istiyorum. Mesela bunu, bu green tea, işte yeşil çay içeren ve içinde hyaluronic asit vermiş.
Yeşil çay içeren bir şey.
Ben hyaluronic asit, ya şimdi şöyle, ben zaten yüzüme cilt, e, düzenli olarak şey yaptırıyorum.
Hı hı.
Gençlik aşısı Plus var ya, On, on zaten çok memnunum ondan.
Hı hı. Evet.
Zaten hyaluronic asiti ben cildime veriyorum.
Evet.
Bunu böyle dışarıdan sürmenin çok bir mantığı var mıdır?
Var.
Var.
Var var.
Okey.
Kesinlikle var. Özellikle böyle biraz hani küçük moleküllü, yani hyaluronik asit içeren şeyler, e, ürünler oldukça uzun süren e, nem verebiliyorlar cilde.
Hı hı. Hı hı. Cildim çok kuru.
E, özellikle kuru ciltlerde, kuru olmasa bile artık yaşlanmaya başlayan ciltlerde ben hyaluronik asit kullanımını bir sakıncası yoksa her akşam öneririm.
Hı hı. İçeriğini de yazmıyorlar tabii ki bunu.
Evet. Şimdi içeriği belli olmayan şeylere yorum yapmak çok zor.
<laughs>
İşte bazı ne?
Doğru. Ama çok güzel bir ürün. Ben faydasını görüyorum.
Ne?
Yani şu arkadaş.
O da serum böyle gece.
Geç, gece serumu bu. Bu çok meşhur bir markanın meşhur bir ürünü zaten.
Evet. Hı hı.
Bence kullanıcı olarak söylüyorum. Çok içeriğini bilmiyorum. Ürünü hak ediyor. Ben çok faydasını görüyorum.
Hı hı.
Yıllardır kullanıyorum. Bu, yani kaç şişe bitirdiğimi bilmiyorum.
Hı hı.
Güzel nemlendiriyor. Yani sabah hakikaten dinlenmiş bir ciltle uyandırıyor insanı.
Genelde genelde böyle bitkisel bitkisel içerik içeriği olan şeylerde, ürünlerde bitkisel kaynaklı C vitaminli şeyler, içerikler çok yoğun oluyor.
İçinde muhtemelen lavanta falan bir şeyler var. Hmm. Hı hı.
Belki öyle bir üründür.
Olabilir.
Ama içeriğini evet, benim de tahmin etmem zor.
Bu da kırışıklıklar için yine hyaluronik asit içeren ve yüzde on iki buçuk vitamin C içeren bir serum.
Hı hı.
Bunu böyle sürünce böyle bir karıncalanma hissiyatı olabilir.
Hisse oluyor. Muhtemelen C vitamininden oluyor o da.
Bu, bu da
Yani hyaluronik asit böyle çok cildi şey yapmaz, yıprandırmaz.
hı hı.
Yani nem verir ama C vitamininin tahriş edici etkileri var.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, kozmetik olarak birden fazla kalitede C vitamini var aslında.
Hı.
Çok pahalı ve kaliteli C vitamin e, kozmetikleri çok düşük yüzdelerde e, çok iyi sonuçlar veriyor. Ama işte biraz daha ucuz bir takım e, ham maddeler var. Onlar böyle yüzde on beşlere yirmilere falan çıkıyor. Ama işte bu kez tar- tahriş etmeye başlıyor. E, Benim önerim yüzde on civarında e, C vitamini ya da onun eş değeri bir şey kullanmak bence mantıklı olduğunu düşünüyorum.
Yüzde on, on buçuk diyor. Aa, pardon. Yüzde on buçuk pure vitamin C, bir de yüzde iki vitamin C G var.
Ha? Evet.
Böyle bir şey. Bu biraz fazla mı oranı diyorsun?
Yani bence yok, bence değil. Bence değil.
Ha, güzel.
Yani normal doğala yakın.
Bunu da zaten her gün kullanmaya biraz çekiniyorum ben.
Hı hı.
Yani böyle haftada bir kere bu C vitaminini kullanıp, çünkü bu serumların hepsini aynı anda sürmüyorum tabii aynı tek seferde.
Hı hı. Evet, yok, bu kadar serum tek başına kullanılmaz.
Ee, tabii tabii yani işte neme ihtiyacı olduğunu düşünüyorsam başka <laughs> serumlarım da var tabii ki bir sürü.
Evet.
Bunlar en çok kullandıklarım olduğu için getirdim.
Evet, yani nemlendirici sonrasında bunların
Bir de sikalar var. Sika içerikli olanlar. Onlar da biraz böyle yazdan çıkıp böyle tam böyle cildim Yanık olmadım ben bu yıl.
hı hı. Evet.
Ama böyle bir, bir iyi gelir belki, bir kıştan önce de bir toparlar, bir bariyer gelişir falan diye onu da kullanıyorum arada.
Bir ara çok popülerdi onlar.
Evet, onlar çok popülerdi.
Ee, özellikle bir on on beş yıl kadar önce. Ee, şu an eskisi kadar çok görmüyorum. Ee, ama hani genel olarak böyle bizim camiada da nispeten sevilen ürünler olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani ne diyelim, biraz abartılmış da olabilir, bilmiyorum. Hani o kadar e, yüksek maliyetler ödemeye gerek var mı Sika için ama evet, yani belki bunlar yeter, yeteri gelir diye düşünüyorum.
Hmm. Öyle mi diyorsun? Üzdü. <laughs> Anladım. Peki, çok teşekkür ederim bize verdiğin bilgileriniz, bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Ben yine fena değilmişim o zaman yani.
Çok keyifli konuşma oldu. Yok bence e,
Yine bir şekilde bir yolumu bulmuşum yani, <laughs> değil mi?
evet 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 gayet gayet şey bilinçli bir e, ürün kullanıcısı olduğunu düşünüyorum.
Ya tabii, evet yani hem tabii bilimsel olarak da hani bir bilgim var ya ister istemez ama kullanıcı, ya bunların hepsini bir tüketici olarak sordum sana aslında.
Evet, yok kesinlikle var. Hı.
Ee, insan gerçekten kendine en iyi geldiğini biliyor ama bazı nok- durmamız gereken noktayı belki de bilmiyoruz. Bir iyi geldiğini düşününce oradan çok fazla ilerliyoruz ve uzun dönemde bize zarar verebilir.
Evet ben
En önemlisi durmamız gereken noktaları vurguladığın için çok teşekkür ederim.
evet ben teşekkür ederim Feryal'cığım.
Ee, kendine çok iyi bak.
Siz de görüşmek üzere.
Görüşürüz.